Merhabalar herkese. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'de şu anda yaşanan e, bu yükseliş hareketinin e, fake olup olmama ihtimalini konuşacağız. Bu yükselişin nerelere gidebileceğini konuşacağız e, ve bu yükselişin bizlere önümüzdeki günlerde neler yaşatabileceğinden bahsetmeye çalışacağım. E, bildiğiniz üzere son zamanlarda bir sürü video paylaştım. <clears throat> E, hatta e, bir gün önce, burada iki gün önce yükseliş başlıyor, trend değişiyor adında bir video dahi paylaştım. Onun öncesinde de e, riskimizi azaltmanız gerektiğinden, e, burada işte e, tehlikenin devam ettiğini paylaştığım videolarım oldu. E, bu videoları paylaşırken nelerden bahsediyordum? Eğer ki e, videoları izlediyseniz hepiniz biliyorsunuz. E, biz arkadaşlar yaklaşık bir buçuk aydır, yani e, şuradan gelen zamandan beri, e, buradaki altmış dokuz bin tepesinden beridir, e, Bitcoin'in son yaşadığı all time high'dan beri bir düşüş trendi içerisindeyiz. Yani bu dönemde aslında baktığımız zaman hemen şöyle yaklaşık kırk iki günlük bir zamana tekabül ediyor. Yani bir buçuk ay diyebiliriz. Bir buçuk ay süreden beridir biz sürekli olarak düşen trend içerisindeydik. Bunu nasıl anladık? Çünkü her zaman bunu söylüyorum ama bunu gerçekten anlamak çok önemli. Çünkü bundan sonra bahsedeceklerim de bunun üzerinden bahsedeceğim. Belki her videomda bahsettiğim için bundan sıkılabilirsiniz. Ama bu işin çok temel bir mantığı vardır. O da trendlerdir. Trend ne yöndeyse her zaman ben şahsen kendi adıma trendin tersine işlem hiçbir zaman açmam. E, Bu bence bir e, trader'ın e, kendinde benimsemesi gereken en büyük, e, en önemli prensiplerden bir tanesi. Neden bahsediyorum? Tepelerimizin ve diplerimizin düş- düşerek mi ilerlemesi yoksa yükselerek mi ilerlemesi, ondan e, bahsediyorum aslında. Onu iyi analiz etmemiz gerekiyor. Biz kırk iki gündür arkadaşlar hiçbir şekilde yükseliş fake'i yaşamadık ve sürekli bir düşen trend içerisindeydik. Yani şöyle bir senaryo vardı bizim önümüzde. Sürekli tepelerimiz bir önceki tepeden daha düşük geliyordu. Bakın tepelerimiz her zaman bir önceki tepeden daha düşük seviyelerde ilerliyordu ve bu gitgide aşağı yönlerde bize yeni fiyatlar kazandırmamıza sebep oldu. Nereye kadar? İşte buradaki kırılıma kadar. Burada kırılım geldiğinde şu anda görebiliyoruz, tepemiz bir önceki tepelerden çok daha e, yüksek seviyelerde şu anlık ilerliyor ve yönümüzün aslında yukarıya e, döndüğünü anlayabiliyoruz. Yani burada bir, bakın burada bahsetmiştim, trend değişiyor. Bakın trend değişiyor, yükseliş başlıyor. İşte burada ondan bahsetmiştim aslında. Zaten izlediyseniz biliyorsunuz. E, Fakat burada önemli kısım bu. Aynı şekilde tepelerimizde olduğu gibi diplerimizde de bu şekilde sürekli bir düşüş emaresi vardı aslında. Sürekli düşerek ilerliyorduk. Bir yükseliş fake'i dahi bu dönem arasında yaşamadık. Yükseliş fake'i nasıl yaşanıyor diye soracak olursanız da yükseliş fake, yani fake bir kırılım, fake bir trend değişimi, fake breakout şu şekilde yaşanıyor. Örnek olarak <clears throat> Burada bizim düşen trendlerimiz sürekli düşen tepelerle ilerliyor. Daha sonrasında bir kırılım gerçekleşiyor. Fakat bu kırılım burada güç bulamadan tekrardan kendini sert bir şekilde aşağıya atarak eski diplerini tekrardan yapmaya başlıyor. İşte biz buna fake bir kırılım diyoruz. Şimdi buradaki kırılımın fake olup olmadığını sizlerle beraber tartışacağız bu video içerisinde. E, bu kırılımın fake olup olmadığını belli başlı e, yöntemlerle anlayabiliriz aslında. Bir tanesi, trendimiz şu bölgede kırıldı. Bakın kamamızın trendi kırıldı ve bir önceki tepelerimiz güçlü bir şekilde kırıldı mı kırılmadı mı bunu e, iyi analiz etmemiz gerekiyor. Günlük grafiğimize baktığımızda bizim hep konuştuğumuz bu bölgedeki tepelerimiz, bakın bu bölgedeki tepemiz aşıldı, bu bölgedeki tepemiz aşıldı ve bu bölgedeki tepemiz aşıldı. Şimdi burada önemli olan kısım şu aslında. Şurada yaşanan şu e, sert düşüşün ardından yaşanan şu akümüle dönemi, e, akümüle dönemindeki bütün tepelerimiz aşılmış vaziyette şu anda. Yani bu akümüle döneminin en yüksek seviyelerini yaşıyoruz şu anda. Bu da elbette ki bir yükseliş trendine girmemiz için çok önemli bir faktör. Ben dün Twitter'da da paylaştım bunu. Fakat burada video içerisinde bunu detaylandırmak istiyorum. Bakın buradaki yükselişe dikkat etmenizi istiyorum. Bir trend değişiminin olduğundan bahsediyoruz şu anda. Bu bölgede, bakın bu bölgede eğer ki hatırlıyorsanız, marketin içindeyseniz bu sert düşüşte, bakın markete çok sert bir düşüş geliyor. Sonrasında aynı akümüle dönemi yaşanıyor. Ve bu akümüle dönemi arasındayken şöyle bir hareket var. Bakın burada e, tepelerimiz sürekli düşerek ilerliyor. Fakat şurada bir yükselen tepe yapmışız ve diplerimiz de düşerek ilerliyor. Fakat burada bir e, düşen dip yapmışız, gör, e, yükselen dip yapmışız gördüğünüz üzere. Ve bu dönemdeki bu dönemdeki en yüksek en yüksek e, tepeyi neredeyse burada bulmuşuz, bulmuşuz e, diyebiliriz aslında. Fakat burada şuradaki tepeyi saymazsak, ki burası tepe sayılabilecek bir yer değil. Fakat saysak dahi bu bölgenin tepesi bu bölgeden çok daha yüksek. Şimdi özetle bunların önemi yok zaten. Burada özetle şundan bahsediyorum. Burada bir fake kırılım geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam buradaki kırılım Bitcoin konferansı yapılıyordu. Çok önemli isimler bu konferansa katılacaktı ve bu konferansta çok önemli haberlerin çıkacağı, işte El Salvador'un Bitcoin'i para birimi olarak kabul etmesi gibi haberlerin çıkmasıyla bu şekilde bir hareket yaşamıştık aslında. Bu hareketlerin varlığının olması bile yetiyordu bizlere. Sonrasında çok daha sert bir düşüşle birlikte aşağıya gittik. Bu aşağıya gidişten sonra bu dönemde bir akümüle dönemi daha yaşadık ve buradan hareketimize başladık. Şimdi burada aynı durum söz konusu olabilir mi? Ondan bahsedeceğim. Bunun nasıl e, analizini yapabiliriz? Biraz onları konuşalım. Nelere dikkat edebiliriz? Onlardan bahsedelim. Hatırlarsanız benim e, mermiyi atacağım, yani alım yapacağım bölge şuradaki yeşil e, benim direnç alanım. Bu bölgeyi güvenli olarak görüyorum. Hala daha fake bir kırılım olma ihtimali sürüyor. Ne kadar e, trendimiz kırılsa da, hatta güzel kırılsa da, yani burada bakın günlük grafiğimizde bir önceki, daha doğrusu bu akümüle alanının en e, yüksek e, trendini gayet e, güzel bir şekilde kırmışız. Yani burada bariz bir şekilde e, buradaki e, direnç bölgesinin üzerine attığımızı görebiliyoruz. Çok bariz bu. E, aynı şekilde dört saatlik grafikte de e, bir tepemiz vardı. O tepe kırılmış mı diye bakmak istiyorum şu anda. O tepe henüz e, bakın dört saatlik grafikte hala daha kırılmayan bir tepemiz var. Yani hala daha kırılımın fake olma ihtimali var. İşte bu fake olma ihtimallerinden biz zaten kaçınmak için biz ne yapıyoruz? E, güvenli bölgelerde alım yapacağımızı söylüyoruz. Yani aslında bizim mantığımız şu. Bizim e, yani bizim şurada şöyle bir hareket yaşamamız bize böyle bir ders çıkarmamızı sağladı aslında diyebiliriz. E, tabii ki e, bunun sebebi değil bu. E, fakat e, bir kırılımın e, olduğunu anlamamız için gerçekten önemli seviyelerden, güvenli seviyelerden giriş yapmamızın öneminden bahsetmeye çalışıyorum. Peki bu kırılımın fake olup olmadığını nasıl anlayacağız? Buraya döndüğümüz zaman, bakın buraya döndüğümüz zaman buradaki kırılım nereden dönmüş diye baktığımızda burada bizim bir yeşil direnç alanımızın olduğunu, şu andaki fiyatlara göre destek olarak çalıştığını fakat buradaki fiyata göre direnç olarak çalışan bir alanımızın olduğunu görebiliyoruz. Ve bu alandan sert bir tepkiyle beraber, bakın alanın içine giremeden alanın alt bölgesinden tepkiyle beraber aşağıya çakılıyor bu mal. Bunu anlayabiliyoruz. Peki bu alanı biz niye çizmiştik? Bakın burada e, büyük yükseliş yaşamadan önce şurada bir e, tepe oluşturmuşuz. Şu tepenin alt bölgesini oluşturan bir alanımız var bu bölgede. Bu aynı mantıklı tepeyi aslında şu anda önümüzdeki grafikte de görebiliyoruz. Orası da şurası arkadaşlar. Bakın burası. Yani aslında grafikleri oranladığınız zaman şurasıyla, bakın şurasıyla şurayı eşdeğer olarak gördüğümüz zaman, burayı eşdeğer olarak gördüğümüz zaman aynı grafikten bahsediyoruz diyebiliriz aslında. Yani şuradaki şuradaki grafiğin küçük bir e, küçük bir e, benzemesi diyebiliriz. E, bunu nasıl anlıyoruz? E, söylediğim gibi bakın burada aynı hareketler yaşanmış aslında. Burada bir tepe oluşturulmuş. Daha sonrasında bir düşüş gelmiş. Bu bölgede güzel bir yükseliş yaşamışız. E, biraz yatayda durduktan sonra fiyat sert bir şekilde aşağıya çakılmış ve akümüle dönemi yaşamışız. Aynı grafiği, aynı grafiği bakın burada fiyat güzel bir yükseliş yaşamış. Aşağıya doğru çakılmışız ve burada fiyat bir akümüle yaşamış ve daha sonrasında sert bir şekilde çakılmışız ve burada akümüle olmuşuz. Bakın tamamen aynı grafik aslında. İkisi de birbiriyle aynı. İşte o sebeple burada yaşanacak kırılımın hala daha fake olma ihtimali söz konusu. O yüzden biz tepkiyi şuradaki bölgeden hemen söyleyeyim bölgeyi de, çünkü bunu çok sorabiliyorsunuz. Hangi işte buradan dönecek, şuradan dönecek diyorsun ama fiyatı vermiyorsun gibi. Halbuki bu bölgede yazıyor görebildiğiniz gibi. elli iki bin altı yüz altmış altı bölgesi bizim için şu anda tepkiyi alıp aşağıya kırabileceğimiz bir bölge. Bunu söylemek istiyorum.
O yüzden zaten benim bütün planlarım şu bölge özelinde çalışmakta. Bakın şu bölge özelinde çalışmakta. Umarım şu anda benim niye bu bölgelere önem bu bölgelere önem verdiğimi, bu bölgelerde markete giriş yapacağımı anlamışsınızdır. Bunlar gerçekten önemli. Fake hareketlerden kaçınmamız gerekiyor. Çünkü burada trend değişiyor deyip de markete girecek bir insanın burada yaşayabilecek bir fake hareketle beraber aşağıya gidişte çok büyük zarar etme potansiyeli var. Ben de diyorum ki ben bu riski almayayım. Elbette böyle bir şey kesinlikle gerçekleşecek diye bir e, kaide yok. Fakat ben de diyorum ki ben bu riski almayayım. Ben riskin daha az olduğu bölgede bu buradaki e, direnç bölgemin üzerindeki buradaki yeşil alanımın içerisinde ben bu malı alayım ki hem kendi elimdeki malları güvende tutayım hem de e, daha güvenli bir noktada alımımı yapayım. Tamamen riskimi azaltmak aslında. Daha yüksek fiyattan almak, daha riskli seviyelerden almak demek değildir. Ee, Biz trende bakıyoruz. Biz marketin yapısına bakıyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, Bu videoda da e, anlatacaklarım bunlardı. E, Fakat umarım anlattıklarım sizlere geçmiştir. Ben şahsen kendi adıma bu anlattıklarımın şu anda markette kesinlikle dikkat edilmesi gereken en önemli faktörler olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Ben en azından bu şekilde izliyorum. Söylediğim gibi burada bir FOMO'ya kapılmak yanlış olacaktır. Fakat şunu da söyleyeyim. Çok güzel bir hacim girişi geldi gerçekten. E, bu hacim girişine ihtiyacımız vardı. Zaten bunu Twitter'da söyledim. Yani resmen can suyu gibi e, geldi piyasaya. E, altcoin'ler güzel yükseldi. E, Sand'ı sürekli topladığımızdan bahsediyordum. E, Sand da çok güzel bir hareket yaptı. Hatta bakın Sand'ın yaptığı hareket de bizim trendimizden tepki almış. Yani bu kadar güzel çalışır bu pariteler. E, gerçekten e, piyasa içerisinde şu anlık güzel bulunduğumuzu söylemek istiyorum. Onun haricinde burada bakın yeni yıldan önce güzel alt, güzel haberler olan dört altcoin'i incelemiştik. Bir tanesi zaten Sand'tı. Onun haricinde başka altcoin'ler de incelemiştik. Hepsi güzel karlar bırakıyor şimdilik. Bunlardan bahsedebiliriz. Şu anlık piyasayı izlemenin ve gerçekten de alım yapmak için sabırlı olmamız gereken bir bölge içerisindeyiz. Yani şuradaki fake hareketi kimsenin yaşamasını ben istemem açıkçası. Burada yaşanacak hareketin harekette kimsenin içeride olmasını istemediğim gibi aynı şekilde burada böyle bir risk varsa ben de bu riski sizlerle paylaşmakla yükümlüyüm. Burada kesinlikle kötü bir hava yaymak istemiyorum. Benim düşüncelerim bu şekilde. Video da bu kadardı. Twitter'dan elimden geldiğince anlık olarak paylaşımlarımı yapmaya çalışıyorum. Eğer ki ben bir noktada alım yapmaya karar verirsem Bitcoin özelinde bakın altcoin'lerde zaten belli başlı alımlar yaptığımı, sandı topladığımı, işte burada yeni yıldan önce dört tane güzel haber olan coin'lerden alınabileceğinden bahsettim. Hatta alım emri paylaştığım videom bile oldu. Burada alım emirlerinden bahsettim. E, bu şekilde bu videolardan bahsettik. E, Ben de Bitcoin alımımı yaparsam bu bölgelerde veya daha erken seviyelerde yaparsam bunu elbette ki Twitter'dan paylaşacağım arkadaşlar İlk olarak. O yüzden beni mutlaka Twitter'dan takip etmenizi tavsiye ederim. Aynı şekilde bir Telegram alarm grubumuz var. Videolarımızın altındaki yorumlar kısmında linkler mevcut. Telegram alarm grubumuzda paylaşımları ben yapmıyorum. Ee, Hamza adında bir arkadaşımız var. O yapıyor. Gayet de güzel paylaşımlar yapıyor. Piyasayı çok güzel okuduğunu e, düşünüyorum ben kendi adıma. E, Hamza'yı da takip etmek için Telegram alarm grubumuza katılabilirsiniz. O daha çok, e, o daha çok vadeli işlem paylaşıyor. Marjin işlem paylaşıyor. Ve genel olarak marketin yönüyle ilgili kendi yorumlarını yapıyor. E, onu takip etmek için de Telegram'a katılabilirsiniz. Ve aynı şekilde elbette her videoda söylediğim gibi videomuza destek olmak için, bana destek olmak için bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve yorumlar kısmında sorularınız varsa sorularınızı sorabilirsiniz ve fikirlerinizi belirtebilirsiniz diyerek videoyu kapatıyorum artık. Sizleri seviyorum. Umarım güzel bir yükseliş dönemine başlamışızdır. Umarım her şey güzel olur. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.